Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. <laughs> Şimdi beyaz ekmek, mor ekmek. Mor ekmek, beyaz ekmek. Mor ekmek, beyaz ekmek. Sarımsağı şuraya koyalım. Evet, bazı Türk erkeklerinin göbekleri 2 metre ileride, 2 metrede de biraz abartı oldu. Yarım metre ileriden gidiyor. <laughs> Sanki kaç santim? <laughs> 20-30 santimde bu arkadaşınki göbek ileride gidiyor böyle. Ben geliyorum diyor. Dikkat diyor. Türk erkeklerinin göbekleri ileride böyle. Türk bayanların da alınmasınlar. Yani bu bir sağlık sorunu. Türk erkeklerinin göbek sorunu var. Türk kadınlarının ise basen sorunu var. Basen. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Türk kadınlarında basenleri deforme oluyor. Böyle. Bazı Türk bayanlarının basenleri Afrikalı kadınların basenleri gibi oluyor. Afrikalı kadınların bazı kabilelerinin orada böyle yaratılıştan onlarınki hastalık tabii. Hastalık değil de yaratılıştan itibariyle öyle. Türk kadınlarında basenleri böyle balon gibi şişiyor. Erkeklerin göbekleri, kadınların kalçaları, bacakları, baldırları. Bunun sebebi ekmek. Ekmek. Bu gördüğünüz beyaz undan yapılan Yahudi buğdayıdır aslında. 1960 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne Türkiye'ye 3 şey vermişti, hediye etmişti. O maşallah çok sevindik. Amerika'ya yardım ediyor. Süt tozu zehirlenmek için ve Türkiye'de hayvancılığı yok etmek için. Margarin zeytinciliği bitirmek için. Ve buğday verdi. Vermiş olduğu Amerika'nın buğday, bu Yahudi buğdayı hormonlu buğday verdi. Hormonlu buğday. 42 kromozomlu. 42 kromozom. Mor ekmek, morundan yapılan ekmek, mor veyahut da siyah unu, kara kılçık vesaire. Bunlar da 14 kromozomlu. 14 kromozomlu, 42 kromozomlu. Kaç kromozom fark var? 28. Yani içinde ne olabilir? Balık, tavuk, böcek, akrep, yılan, çıyan. Her şey olabilir. Bilmiyoruz ne var içinde. Yahudi aslında Profesör Doktor Ernst Norbert Blocher 1943 yılında adam buğdayın DNA'sıyla oynamış.
Ben fabrikada bunun hamurunu yıkadım, yıkadım, yıkadım. Çözülmüyor, bozulmuyor, değişmiyor. Tutkal gibi oldu. Erimiyor. La ilahe illallah. Tutkal. Ha tutkal yemişsin, ha beyaz ekmek. Bu da mor undan menekşe buğdayı. Mor undan yapılan ekmek. Ama tabii ben bunu farklı yapıyorum. İçerisinde ceviz var. Ceviz içi, sarımsak. 3-4 baş sarımsağı soyduktan sonra ince ince kıyıyorum. Ceviz 100 gram, 150 gram ceviz içi böyle kıyıyorum. Bu ekmeğin iki tane ekmek çıkıyor. 1 kilodan iki ekmeğin maliyeti 44-45 lira. Bana diyorlar ki ekmek yapıp satsana. Ben bunu 40 liraya mal ediyorum. Kaça satayım? <laughs> Diyecek ki vatandaş sen delirdin mi diyecek. Ha, meraklısı olan evde yapsın. Ama bu ekmeği bırakmanız lazım. Bak, plastik ekmek yedikçe erkekler göbekten, kadınlar basen probleminden kurtulamaz. Sadece o kadar mı? Sadece o kadar mı? Çünkü kabızlık olur. Kabızlık olursa, çünkü tutkal bu. Kabızlık olursa hayatınız bitti. Kabız olan kişi aslında diyor ki kabızlık anlayana dikkat et, beyindeki hücreler ölmeye başladı diyor. Kabız olan kişiye sinyal gidiyor beyne, diyor ki senin diyor beynin yavaş yavaş eriyor, küçülüyor. Çünkü kabız olunca ne olur? Bağırsakta kandida ve bakteriler, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu madde üretir. Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller. Nereye gidiyor bu zehir? Kana karışıyor, karaciğere geliyor. Karaciğer arıtamadığı zehir beyne gidiyor. Beyindeki hücreler yavaş yavaş ölüyor. Kabızlık çok çok önemli bir sinyal. Uyarı anlayana. Beyin diyor şimdi bombardıman altında. Beyindeki hücreler ölüyor. Dikkat diyor. Dikkat.
Önce unutkanlık, dikkat eksikliği, konuya odaklanamama vesaire vesaire başlar. Tedavi olunmazsa Alzheimer'a kadar gider. Tabii önce halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, baş ağrısı vesaire vesaire bir sürü sorun çıkar. Kabızlık çok önemli bir uyarı. Bu uyarıya dikkat etmez de kabızlık sorunu çözmezseniz ama beyaz ekmekten tükettikçe zaten tutkal gibi o bağırsakları zaten bozuyor. Sistem zaten çökertiyor.